Kayserispor'dan Acun Ilıcalı'ya olay sözler. Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City, Kayserispor Teknik Direktörü Sergej Jakirovic ile anlaştı. Anlaşma, Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın tarafından sert bir tepkiyle karşılandı. Açıkalın, Ilıcalı'yı Acun Ilıcalı'nın lig devam ederken sözleşmesi bulunan bir teknik adama teklif sunmasını da spor kamuoyunun takdirine bırakıyorum sözleriyle eleştirdi. İngiltere Championship ekiplerinden Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City, yeni sezona iddialı bir başlangıç yapmak adına teknik direktörlük koltuğuna Kayserispor ile sözleşmesi devam eden Bosnalı teknik adam Sergej Jakirovic ile anlaştı. Spor kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Kayserispor'da Başkan Nurettin Açıkalın, Ilıcalı'ya çok sert tepki gösterdi. Açıkalın, Jakirovic ile ilgili çıkan haberleri doğrularken sert bir çıkışta bulundu. Açıkalın, Acun Ilıcalı'yı eleştirerek, Sergej Jakirovic, zor günde gelip başarılı oldu. Devam etmek isterse kapımız açık. Gitmek istiyorsa da bize teşekkür edip uğurlamak düşer. Acun Ilıcalı'nın lig devam ederken sözleşmesi bulunan bir teknik adama teklif sunmasını da spor kamuoyunun takdirine bırakıyorum, ifadelerini kullandı.